Fenerbahçe Televizyonu'nun değerli izleyicileri, herkese selamlar. Yakın Markaj bu haftada sizlerle birlikte. Ben bugüne kadar hep böyle evlerinize konuk oluyorum diyordum. Sonra baktım ki bunda bir yanlışlık var. Biz evlerinize, iş yerlerinize, hatta mobil sistem üzerinden izleyenlerin her yerde yanında oluyoruz. Herkese güzel bir gün diliyoruz. Efendim bugün yine çok değerli bir oyuncu dostum var. Sevgili Barış Kılıç, sinema ve dizi oyuncusu. Hoş geldin Barış.
Hoş bulduk Serkan'cığım.
Barış abi mi diyeyim, Barış Bey mi diyeyim?
Ama ne istiyorsan de, Barış de.
Yani
Barış de. Yani biz emsal sayılırız seninle.
aramızda 8 ay falan var yani.
Aynen aynen.
8 ay büyüksün ben.
Barış de tabii.
<laughs> Yanlış anlaşılmaz değil mi?
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Hoş geldin Barış'cığım.
Hoş bulduk.
Barış ve çok değerli iki tane evladı da bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Tanıyalım sizleri bakalım.
Ben Batu. 15 yaşındayım. Öyle has Fenerbahçeliyim. Koyu Fenerbahçeliyim.
Koyu.
Evet.
Ne kadar koyu?
Bayağı koyu.
<laughs> Sen?
Benim adım Emir, ben de 12 yaşındayım. Ben de Fenerliyim yani.
Sen de Fenerlisin.
Ama abim kadar koyu değilim. Ama yine koyuyum yani.
Ne zaman koyulaşacaksın?
Bir seneye koyulaşırım.
Şampiyonluktan sonra diyorsun.
Evet. <laughs>
Şampiyonluğu en son ne zaman gördün hatırlıyor musun? Kaç yaşındaydın?
En son ben oldu.
5 sene mi oldu? 6 sene mi oldu?
2014 sezonu galiba.
Bayağı oldu.
2014 bayağı geçti. O zaman sen çok hatırlamayabilirsin yani onu.
Evet, hatırlamıyorum ben.
Bu sene böyle hatırlayıp kutlayacağın güzel bir şampiyonluk olacak inşallah. O zaman seni böyle daha bir koyu alırız buraya. Nasılsın abi? Nasıl gidiyor?
Vallahi iyiyim Serkan'cığım. Yoğun çalışıyoruz. Sağ ol nazik davetin için. Programın arasına sıkıştırdık seni de. İyi oldu, geldik. Ben de çocuklarla bir anım olsun istiyordum. Aslında çok da güzel oldu yani. Hem de anlamlı bir yerde. FBTV'de hep birlikte güzel bir program olsun istiyorum.
Ben teşekkür ederim bu yoğun program içerisinde geldiğim benimle olduğun için. Çünkü gerçekten hani ben sektörün içerisindeyim yıllardan beri. Bir oyuncu arkadaşlarım çok fazla. Ama herkes o kadar yoğun bir dönemde ki Serkan geleceğiz diyorlar.
Evet.
Ondan sonra bir yoğunluk giriyor araya.
Ya şimdi tabii set takvimi biraz hem yoğun olduğu kadar da sürprizlerle de dolu.
Haftaya haftaya. Hı hı.
Oyuncular hasta oluyor, onun yerine başka sahne işte çekmek zorunda kalıyorsun o gün falan gibi böyle. Hep bir gün öncesinden belli olan bir programımız olduğu için söz veriyoruz, olmayınca üzülüyoruz, mahcup oluyoruz filan ama çok güzel denk geldi bu program.
Evet, çok güzel oldu. Çocukların da burada olması beni çok mutlu etti. Böyle ilk defa 3 tane konuğum var aynı anda.
Aynen.
Keyifli oluyormuş. Bundan sonra kalabalık programlar <laughs> yapayım o zaman.
Bir susalım, onlar konuşsun ya.
Çocuklar kaça gidiyorsunuz?
Yeni nesil.
Ben 7'ye gidiyorum.
7. Sen?
Ben de 9'a gidiyorum.
Ha, 2 sınıf aranızda.
Evet.
Nasıl evdeki durumlar?
İyi.
Herhangi bir kavga, tartışma, her şey yolunda.
Anlaşıyoruz yani bazen.
Arada sırada.
Arası da olacak canım o.
Evet.
Bütün kardeşler arasında vardır o. O ne kadar kavga edersen kardeş, kardeşin o senin.
Evet.
Canın, değil mi? İkiniz beraber maça gittiniz mi hiç?
Gittik. Ama babam da vardı.
Ama oldu bak.
Ne zaman?
Bayağı oldu ya.
Evet.
5-6 sene oldu.
Çok güzel maçlara gitti. Emir, sen hani aşırı gürültüden kulaklarını tıkadığın maç hangisiydi?
Ha. <laughs>
Çocuğu bir maça götürdük. Yaş daha o zaman Emir'in tahmin ediyorum 4 falan. Abisi Batu o zaman 7 yaşında. Hangi maçtı o? Bir derbiydi ya. Fener Galatasaray maçıydı değil mi?
Galatasaray.
Tabii. Fener Galatasaray maçına Emir'in ilk tabii tecrübesi. Aşırı bir gürültü tabii haliyle. Emir'cim kulak tam derbiye kazanmıştık yani o maçı.
Ama tam derbiye denk gelmiş yani, derbi. Derbi maçlarının tadı bir başka oluyor tabii. Yani o atmosfer birçok maçta yaşanmıyor ama Fenerbahçe'mizin bu sene maçların genelinde zaten böyle bir yoğun ilgi var.
Çok iyi.
Takım çok iyi gidiyor. Taraftar da oldukça iyi.
Vallahi nazarımız değmesin. Yani bu sene hakikaten takımla taraftar bir oldu. Yani bu çok önemlidir. Her sezon bakıyoruz, şampiyon olduğumuz yıllara da şöyle bir hatırladığım dönemlere bir bakıyorum. O tribünün takımın arkasından şartlar ne olursa olsun geliyor olduğunu futbolcuların bilmesi, teknik heyetin bilmesi çok önemli bir şey. Çok itici bir güç.
Hı hı.
Jesus'la da hakikaten bu sene çok güzel bir enerji yakaladık.
Evet.
İnşallah sezon sonunda bunu taçlandırırız. Hep beraber bir tur atarız. Ya hepimiz bir tur atamadık daha Bağdat Caddesi'nde.
Evet.
Şampiyon olup da yani.
Bu sene o sene galiba.
Ona üzülüyoruz ama inşallah bu sene artık o sene.
Cumhuriyetimizin de 100. yılına denk gelecek.
Evet.
Zaten bu çok coşkulu bir yıl olacak.
İnşallah.
Şampiyonluk turu da Fenerbahçe'ye çok yakışacak diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, Jesus gerçekten iyi bir lider, iyi bir hoca. Yani öfkesi bile korkutuyor <laughs> gerçekten.
Tabii. Aynen.
Hani ben birkaç maçta gördüm böyle bir çevirmeni çevirirken bile o şeyi, harareti yansıtıyor futbolcuya ve korkutucu yani.
Ya şey de çok güzel. Tam bir futbol adamı. Yani başka takımdan o arkadaşlarım var.
Evet.
Onlarla konuşuyoruz. Ya diyor sizin hoca hakikaten çok karizma. Çok işte yani saygı duyuyoruz diyor. O kadar ki agresif de gözüküyor bazı maçlarda tabii. Yani hiç kenarda rahat durmuyor ama ona rağmen taraflı tarafsız herkesin takdirini toplamış bir teknik adam yani. Türkiye'de olması bence futbol adına ciddi bir şans yani böyle bir teknik direktör.
Evet. Maç sırasında yerli olması normal. Maç dışında ben de kendisinde Türkiye ilk geldiğinde basın toplantısında tanıştım. Gerçekten çok tatlı bir insan. Sempatik. Bir de zaten yani Portekiz, Brezilya oranın insanları genelde hep sıcakkanlı oluyorlar. İşte Alex de öyleydi.
Aynen.
Benim çok yakın arkadaşımdı o da.
Aynen, aynen. Özledik Alex ya.
<laughs> Alex'le biz yazışıyoruz WhatsApp'tan.
Öyle mi?
Tabii sürekli görüşüyoruz. Hatta programın da ona linklerini atıyorum falan.
Batu sen hatırlıyorsun Alex'i izledin canlı değil mi?
İzledim izledim.
Alex izlemiştir.
Tabii tabii.
Ama gerçi 11'de
Yani
11.
ayrıldı.
gittim yani çok küçükken.
Ama yakaladım diyorsun ucundan.
Yani evet.
Sen daha herhalde yoktun.
Evet bayağı.
<laughs> Barış Hocam siz nasıl Fenerbahçeli oldunuz? Hadi çocuklar sizin katkınızla olduğunu <clears throat> düşünüyorum ama hani siz nereden Fenerbahçeli?
Şimdi her ailede tabii küçükken hayranlık duyduğumuz insan kim, hangi takımı tutuyorsa biz de oraya bir eğilim gösteriyorduk. Benim ailemde de Fenerbahçe ağırlığı fazlaydı. Amcalarım Fenerbahçeliydi. Bir kısmı Galatasaraylıydı filan. Ben aradan Fenerbahçeli oldum. Ama hakikaten çok fanatik de bir Fenerbahçeliydim yani o yaşlarda çok küçükken. Hatırlıyorum o Aydın'a bir 6-0'lık bir hezimetimiz var. Hakikaten yani radyoyu böyle, o zaman radyodan dinliyoruz tabii yani naklen yayın falan yok. Ya yani radyoyu insanın böyle parçalayası falan geliyordu yani.
Evet.
İnanılmaz bir tutku vardı yani o zaman da.
Çok iyi hatırlıyorum o maçı ben de.
Aynen öyle. Sonrasında maçlara gitmeye başladım. Tabii yaşım işte 12'ler falan olduktan sonra. Eskiden tabii burada yani maça gitmek de bir olaydı. Geliyorduk, kuyruğa giriyorduk statta. Yani kim o kuyrukta durursa sabahın erken saatlerinde, kim bilet alabilirse, inanılmaz bir talep vardı o zaman. Eski stadımızda da maça girebiliyordu. O derbiler, o atmosferler işte yarı yarıya seyircinin olduğu dönemlerde hakikaten o çok başka keyifti. Yani şu an gidiyorsun derbiye, deplasman seyircisi de kısmen işte bir miktar bazen alıyorlar, bazen almıyorlar filan. Hiç bana sorarsanız hiçbir yani rekabetin olmadığı yerde öyle bir lezzet de olmuyor yani işin Türkçesi. O zamanki derbileri ben çok özlüyorum yani. O iyi ki de o zamanlar gitmişim yani bütün derbilere, maçlara, deplasmanlara filan.
Evet. Ben de çok özlüyorum o günleri. Her programda bir değiniyoruz yani. Artık hani keşke o günler gibi yarı yarıya bile olsa da muhteşem olur.
Ya tabii biz giderdik İnönü'ye yarı yarıya, Samiye'ne giderdik yarı yarıya, inanılmaz bir rekabet vardı ve inanın arada böyle bir tane ince bir polis koridoru vardı yoktu yani öyle bir müthiş bir şey de olmuyordu, olay da yani o kadar olmuyordu filan. Şimdi çok az bir deplasman seyircisi geliyor. O bile hani bir şey ifade ediyor. İnşallah bu sene sanırım gidemedik yani deplasman seyircisi almadılar. Ama işin güzelliği orada yani baktığınız zaman.
Evet yani seyircisiz pandemi döneminde gördük ne kadar keyifsiz, tatsız olduğunu.
Evet. Aynen.
İşte tiyatrolarda öyle oldu, sinemalarda öyle oldu. Yani insanların olduğu yerle güzelleşiyor bence her şey. Futbolda taraftarla güzelleşiyor. Yoksa futbolcularla çocuklar yani hani o gazı almadan, gaz diyelim hani o enerjiyi takviye almadan çok iyi bir oyun sergileyemeyebiliyorlar yani. Ama arkadan geldiği zaman o tezahürat, o baskı, tutku çok başka.
Tabii. Ya tutku çok başka bir şey Serkan. Yani şimdi yıllardır tribündeyiz. Çok arkadaşım çocukluğumdan beri.
Birlikte olduğum arkadaşlarıma bakıyorum mesela hala tribündeler. O atmosfer, yani o stada girdiğiniz zaman ne iş yaptığınızın, sosyoekonomik durumunuzun, sosyal çevrenizin hiçbir şeyin önemi yok yani. Orada bir takım için, bir ruh için, yani o gün belki normal özel hayatınızda moraliniz bozuk olabilir yahut başka şeyler yaşamış olabilirsiniz ama o atmosfere girdiğiniz zaman herkes bambaşka bir ruha bürünüyor. O bir birliktelik, o bütün olma, işte burası bizim, yani bu takım bizim, burası Kadıköy, buradan çıkış yok sloganlarıyla. Ya inanılmaz böyle bir insanda ruhen bir yükseliş oluyor ve bu normal hayata da güzel bir motivasyon örneği aslında.
Evet.
Yani baktığınız zaman insanların hobileri vesaireleri falan olması lazım. Yani bu da ama kendine de zarar verecek kadarını ben artık yani o kadarını istemiyorum yani işin Türkçesi.
Kesinlikle. Hı hı.
Çünkü çok kaptırdığın zaman hakikaten etkileniyorsun yani. Ertesi günün, sonraki günün falan kötü geçiyor. Bu konuda da işte oğullarıma da söylüyorum, Fenerbahçe.
Evet.
Onlar da nasıl Fenerbahçeli oldular? Onlar da Batu beni gördü oldu. Emir bir ara anlat istersen onu.
Beşiktaşlıydım.
Hayda.
Öyle bir hikayemiz var. Ama hiç karışmadım. Peki sen Beşiktaşlı olmak istiyorsan ol dedim. Hiç bulaşmadım yani ona.
Nereden çıktı o Beşiktaş olayı Emir? Anlat bakalım.
Abi arkadaşımla iddiaya girmiştim. Maçın yenmesiyle, yenilmesiyle. Beşiktaş-Fenerbahçe maçı vardı. Beşiktaş yenmişti. O yüzden 3 ay Beşiktaşlı olmuştum öyle.
3 aylığına anlaşma yapmışsınız.
Evet.
Ama nasıl Beşiktaş'tan vazgeçtiğini de anlat. Bir maçta dedik ya biz kazanırsak.
Ha evet.
He.
Bir de sonraki maçta da Fener kazanırsa Fenerli, Beşiktaş kazanırsa devam edecektim.
Artık iddialara girmiyoruz.
Evet.
Artık bitti.
Şimdi iddiaya girsen bile değiştirir misin Fenerbahçe'yi?
Fener
Değiştirme.
değiştirme. Hele bugünden sonra asla. Değil mi? Serkan abisine söz veriyor. <laughs> Şimdi bize sen bu sene gör şampiyonluktan sonra zaten İnşallah çok daha böyle büyük bir Fener. Hadi abi koyu ya.
Evet.
Daha da koyu olacaksın.
Ne diyor? Seneye koyulaşacağım diyor. <laughs>
Abi senin meslek hayatın tabii sürekli ekranlardasın. Şimdi de Kızılcık Şerbeti'nde rol alıyorsun.
Evet. Bu sezon Kızılcık Şerbeti dizimizin adı. Çok güzel bir projenin içindeyim. Çok güzel bir ekiple karşılaştık. Güzel bir ekip kurduk ve kısa zamanda da seyirci tarafından güzel bir beğeni aldık. Bu da bizi mutlu etti tabii ki. Cuma günleri Kızılcık Şerbeti yayınlanıyor. Güzel bir, aslına bakarsanız bir Türkiye hikayesi.
Bu hikayenin içerisinde hayatımız boyunca bizlerin de karşılaştığı bir takım hususları biz ekranda dürüstçe anlatmaya çalışıyoruz. Seyirci de kısa zaman içerisinde bir teveccüh gösterdi. Buna da devam ediyor. İnşallah ritmimizi bozmadan daha da yükselerek sezon sonuna kadar gitmeyi planlıyoruz, arzuluyoruz.
İnşallah. Kızıl Şerbeti'nin ben metro istasyonlarında ve billboardlarda reklamını daha başlamadan görmüştüm.
Hı. Hı hı.
O bir otururken çekilmiş poz var ya dizinin afişi.
Evet, evet, evet.
Güzel bir projeye benziyor çünkü içinde böyle her rengin olduğunu gördüm.
Evet. Tabii şimdi iki aile var. İki ailenin çocuklarının yani zıt gibi görünen aslına bakarsanız ama günün sonunda aynı hedef doğrultusunda yaşamaya çalışan iki ailenin çocuklarının bir aşk hikayesi esasında.
Aha.
Burada herkes kendi doğrularıyla yaşamaya çalışırken, hayatın normal ritmini yaşarken karşısına gelebilecek sorulara cevap vermekle karşı karşıya kalıyor. Şu ana kadar güzel gidiyor. Çekimlerimiz yoğun olmasına rağmen eğlenceli, keyifli gidiyor. Bunun da karşılığını almaya başlıyoruz.
İstanbul'da çekiyor değil mi?
İstanbul'dayız, evet, İstanbul'da çekiyoruz.
İstanbul'da çekiliyor. Sizin esas mesleğe ilk girişiniz 2004'ler galiba değil mi?
2003'te ilk dizi projesinde oynamaya başladım ama onun evvelinde de üniversiteye giderken 99 yıllarında filan reklam filmleriyle filan ufak tefek oradaki rollerle başlamıştım. Tamamen tesadüf, gittiğim bir günde bir cips reklamını, hani yoldan geçerken olur ya böyle şeyler bazen de.
Kader kısmet.
Evet, yani ben ona çok inanıyorum.
<laughs>
Yapmak istediğiniz iş, olmak istediğiniz yer, hedefleriniz, bunlar düşündüğünüz zaman mutlaka insanın önüne bir dönem bir şans geliyor. Bunu iyi kullanmak için de o dönemde hazır olmak lazım. Mesleğiniz ne olursa olsun, işiniz ne olursa olsun. Eğer hazırsanız o fırsatı iyi değerlendiriyorsunuz. Benimki de o dönemde öğrencilik yıllarımda böyle denk gelmiş bir, aslına bakarsanız bir hikayeydi. Ama o şansı iyi kullanmak, o şansı hiç tecrüben olmamasına rağmen deneme cesareti göstermek benim yolumu açtı.
Normalde siz iktisat mezunusunuz.
İktisat mezunuyum, yani Marmara Üniversitesi'nde.
Yani mesleğinizle çok bağlantılı bir okul okumadınız ama bu tamamen
Aslında şöyle Serkan, mesleğim iktisat. İktisatın tanımı da sahip olduğun kıt kaynakları etkin kullanmaktır. Yani baktığınız zaman insanoğlunun bir sahip olduğu değerlerin, enerjisinin bir sınırı vardır yani. Bir kaynağı vardır. Hepimizin bir kaynağı var. Onunki biraz daha azdır, benimki biraz daha fazladır.
Seninki başka türlü bir kaynaktır vesaire vesaire. Ve bu kaynaklarımızı da gerek duygu, gerek iş hayatımız, gerek aile hayatımız, gerek sosyal hayatımız ne olursa olsun bu kaynakları etkin kullanmak lazım. Yani oyunculuk da yıllar sonra tabii edindiğim tecrübede kıyasladığım zaman yani oyunculukta da tabii ki bir duygu işi yapıyorsun, bir empati işi, işte karşı taraf oynadığın karaktere ikna etme çabası içerisinde oluyorsun.
Evet.
Ve bir kaynağın oluyor dolayısıyla yani bu kaynakları da etkin kullanmak, insanın dişine dokunur şekilde, onu etkileyebilecek şekilde kullanmak esasında işin belki de püf noktası meziyeti. Yani iktisat, oyunculuk yan yana koyduğun zaman ama yani hakikaten ben hayat yani iyi ki de iktisat okumuşum diyorum.
Böyle bir bağlantı var ya.
Çünkü hayattaki kazançlarımı diyeyim yani işte evlilik hayatım, çocuğum, eşim, ailem vesaire hepsiyle bir yaşantı kurmuşum, bir bağ oluşturmuşum.
Ne güzel.
Sonuçta kolay işler değil yani bunlar. Bir sürü yere dağılıyorsun insan olarak. Baba oluyorsun, eş oluyorsun, evlat oluyorsun, arkadaş oluyorsun, iş adamı oluyorsun. Ya bunları yönetmek, etmek, bu duyguları, bu ilişkileri belli seviyelerde götürmek, etmek kolay işler değil yani.
Komşu oluyorsun. Evet. Çok zor. Çok zor. Gerçekten aynı anda birçok şeyi idare ediyoruz. Demin çok güzel söylediniz. Baba oluyorsun, çocuk oluyorsun, komşu oluyorsun. Ya hepsini de iyi bir şekilde yürütebilmek çok kolay işler değil. Mesela çocuklar şimdi sadece böyle arkadaş kısmındalar. Hani iyi arkadaşlar seçme konusunda iyi seçimler yaparlarsa çok daha güzel bir hayat, çok daha güzel bir yaşantı onlarla beraber olacak.
Evet.
Bu konuda çok dikkat edeceksiniz değil mi? Güzel arkadaşlıklar, güzel insanlar, kötülüklerden uzak.
Evet.
Asla yalansız bir dünya.
Evet.
Vallahi hep aynı tavsiyeleri veriyorum. Benim tavsiyelerim de bir yönde bunlar. Sağ olsunlar onlar da hani keyifli çocuklar, gülen suratlar.
Ne güzel. Allah bağışlasın.
Ben hep onlara onu söylüyorum. Yani şartlar ne olursa olsun güler yüzlü, pozitif olmaya çalışın. İyi ilişkiler kurun. Yani etrafınızda güzel insanlar biriktirin. Anlamlı insanlar olsun yanınızda. Çünkü hakikaten insan çevresiyle bir yere geliyor ya da gelemiyor ya da yok oluyor. Yani bu çok önemli. Bu yaşlarda çünkü kazandığınız o temel duygular sonsuza kadar sizi bir şey yapıyor ya da yok ediyor. Yani buna dikkat etmek lazım. Herkes için bunu tabii söylüyoruz.
Onlar bizim geleceğimiz. Biz onlara güveniyoruz. Biz bayrağı size devrettik artık. <laughs> Barış Hocam peki maçlara gidiyorsun. Seni böyle <clears throat> ekranlardan tanıyanlar çıkıyordur. O, belki de o hengamede, o atmosferde herkes böyle başka şeylerle uğraşıyorlar ama seni tanıyanlar olunca nasıl tepkiler alıyorsun?
Evet. Ya tabii şimdi o takımdaşlık, aa o da bizden, o da Fenerli vesaire gördükleri zaman hiç tanımasa bile tabii hemen böyle bir güzel, keyifli bir sokulma, bir sarılma falan oluyor. Ben yani Fenerbahçe'nin altın yılı aslında Zico dönemindeki Çok şanslıyım. O dönemi canlı şahit, De Souza'lar falan. Dolayısıyla da altın bir yıl aslına bakarsan izlemişim. Çok şanslıyım <clears throat> o dönem için. Ama bu yılda o şeyi görüyorum yani. Hani o yılki hakikaten enerji, ruh takıma geliyor. Ha, arada iş kazaları mutlaka olacaktır. Yani bu bir maraton, bir işin önemli olan sonunda nerede olduğunun önemi var.
Mutlaka. Mutlaka.
Dolayısıyla da ama şundan eminiz ki elinden gelen her şeyi yapan bir Fenerbahçe var bu sene. Şampiyon olmak için her şeyi yapan, şartlar ne olursa olsun sonuna kadar mücadele edecek ne mutlu ki bir takımımız var yani.
Biz de onu görüyoruz zaten. Hani sen Fenerbahçeli olarak seni sevenlerden diğer takım taraftarlarına tepki alıyor musun?
Ya şimdi onun çok aslına bakarsanız muhasebesini yapmıyorum.
Yap.
Yani bu benim sevdiğim takımım. Yani kimin ne düşündüğüne göre ben şekil değiştiremem. Ben Fenerbahçeliyim, Fenerbahçe'yi seviyorum. Dolayısıyla her takımdan arkadaşım var ama günün sonunda ben ama karşı tarafı hor görücü, onları iğneleyici sözler zaten tarzım değil, tahrik edici şeylerin içinde asla olmuyorum.
Tahrik edici şeyler yap.
Ve karşı taraftan da onu bekliyorum. Siz öyle olduğunuz zaman aslına bakarsanız onlar da öyle davranıyor. Yani bu iş tutku işi.
Kesinlikle.
Ben tutkulu taraftar severim yani. Hani Beşiktaş'ta bir sürü tutkulu arkadaşım var. Galatasaraylısı, Trabzonlusu vesaire filan. Ben de Fenerbahçe'nin tutkulusuyum. Ama dediğim gibi günün sonunda kim kazanıyorsa onu tebrik etmek bize yakışan olur. Şartlar ne olursa olsun kimliğimizi, duruşumuzu bozmamamız lazım.
Ne güzel söylüyor değil mi babamız? Bu yolda. Aynen bu yolda. Peki böyle maç izlerken totem yapıyor musunuz ailecek?
<laughs> Batu'nun var biraz totemleri.
Yani
Var mı?
bir kere ben Fenerbahçe'nin bir CSKA Moskova ile bir finali vardı. Basketbolda. Son topta kaybettiğimiz.
Evet.
Onda ben televizyonun arkasından izliyordum maçı. Yani 20 sayıdan dönmüştük. Ben de kazanırız diye. Kaybettim.
Arkasından izliyordum.
Evet, yani bakmıyordum çok.
Bak ya, o maçı hatırlıyorum ya.
Vallahi o da güzelmiş.
Beraber izlemiştik değil mi Batu?
Evet.
Ya 20 sayıdan <clears throat> geri geldiğimiz maç hakikaten. Batu o zaman daha tabii çok ufaktı ama yani Batu'nun gözlerindeki o hırsı, inancı, çocuk nasıl böyle ağlıyor, bağırıyor, hadi diyor. Annesi bir taraftan televizyona saldırıyor son saniyeler. Yani mesela hayatımızda bir sürü güzel şey olmuştur yani. Bir sürü acı, tatlı bir sürü hikayemiz vardır. Ama şimdi bunları anlatırken hala böyle gözlerimiz doluyor. Çok enteresan bir tutku ya bu takım. Yani hiçbir menfaati yok kimsenin. Yani Fenerbahçe'de olmanın ya da Galatasaraylı olmanın, bir takım tutmanın kişisel olarak kimseye bir profesyonel bir bağın yoksa ayrı bir şey. Ama taraftar olarak kimsenin bir menfaati yok. Ama hiçbir menfaatin olmadan bir şeye bu kadar ruhen güçlü sarılma duygusu çok etkileyici bir şey yani.
Çok enteresan bir şey.
Hani o renkleri gördüğün zaman bir böyle bir yükseliyorsun, heyecanlanıyorsun.
Sizin var mı toteminiz?
Ya öyle bir şey, müthiş bir totem sahibi değilim.
Şey yok, sağ olun.
Yani hani bu tişörtü giyerim, bu şeyi yaparım gibi şeylerim yok. Benim totemim çıkacaksın, maçı alacaksın. En büyük totem o yani.
Sizin bir röportajınızı ben <clears throat> dinledim. Hürriyet Gazetesi'ne verdiniz. Orada bir boks maçından sonra ağladığınızı söylüyorsunuz. Buse'nin aldığı kupa mıydı acaba o?
Bu senin aldığı bir de beni yani çok etkileyen şeyler, bu yarış ruhu çok hoşuma gidiyor.
Fenerbahçeli Buse.
Mesela maratonlarda ve koşularda geriden gelen yarışmacının son saniyede o işte finişi geçmesi. Müthiş duygular bunlar. Yani son 100 metre kalası şeyim vardı. Aslı Çakır ve diğer koşucu. İkisi son saniyede 1 ve 2 olmuştu. Müthiş bir yarıştır mesela. Ben bu tarz şeyleri çok seviyorum. Yarışmaları izlemeyi.
Peki böyle Fenerbahçe için yaptığın bir çılgınlık var mı abi?
Yani gece 4'te, 3.30-4'te maça gittiğimi hatırlıyorum mesela. Gece 4. Hatırlıyorum ya, yani o zaman bilet için.
Bilet için.
O zaman yok yani bilet dışarıdan satılmıyor. Kuyruğa giriyorsun. O sıra sana gelirse o maçı izleyebiliyorsun. İşte o dönemlerde hakikaten geldim. 3.30-4 millet yorgan döşek o gişede yatıyor. Arkaya doğru belki 5000 kişi, köfteciler dışarı.
Köfteciler dışarıda. <laughs> Köfte dışarıda.
Ya abi böyle bir hayat var mı ya? Sabaha karşı 4.30-5. Bir gün önce şampiyonluk maçı hiç unutmuyorum bak, Galatasaray-Fenerbahçe maçı. O zaman da stadı inşaatı var. İnşaatı var. Arkadaşlarımızla arabayla geçiyoruz. Burada işçilere tezahürat falan yapıyorduk. Ya, hızlanın, hızlanın. Hani maça <laughs> stat yetişsin diye maça. Yani inanılmaz bir şeymiş.
Ne zamanlar ya. Yani gerçekten çocuklar siz <clears throat> hani o 90 dönemleri görmediniz.
Evet.
Biz gördük, biz işte babamla yaşıtım ben. O dönemler çok daha keyifliydi. Daha organikti her şey.
Tabii tabii tabii.
Biraz uzaktık. Sosyal medya yoktu, telefon yoktu. Eğlencelerimiz birlikteydi yani.
Hı hı.
Hep arkadaşlarımızla beraberdik. Sokak vardı bir kere.
Aynen öyle. Aynen öyle. O mahalle kültürü, o sokak kültürü çok acayipti yani.
Şimdi yok. Şimdi sokağa nerede çıkacaksın? Siz Malatyalısınız değil mi?
Malatyalıyım ben, evet.
Allah rahmet eylesin. Büyük usta Kemal Sunal da Malatyalı bildiğim kadarıyla. İlyas Salman da Malatyalı.
Allah rahmet eylesin. İlyas Salman, Allah rahmet eylesin.
İki tane değerli sanatçı.
Kemal Sunal ve bir sürü daha. Bizim oranın suyundan mıdır? Bence kayısıdan herhalde. Kayısı böyle bir <laughs> insanı şeye doğru itiyor yani.
Benim babam da Adanalı. Bizim Adana'dan da çok mesela çıkmıştır oyuncu, müzisyen.
Adana'ya ben Buradan da selam olsun sevgili Ali Haydar Bozkurt, iyi dostum.
Selam olsun Adana'ya.
Orada portakal çiçeği karnavalı yapıyor Adana'da. O komitenin başında yaklaşık sanırım belki de bu 8. yılı olabilir yanlış hatırlamıyorsam. Adana'ya ilk onun sayesinde gitmiştim. İlk yılında ve sonrasında da devam eden yıllarda da birkaç kere gittim. Adana müthiş bir yer gerçekten yani. Sadece yeme içme gurme anlamında demiyorum ama görsel güzelliği vesairesi çok inanılmaz bir şehir. İnanılmaz dinamik.
Evet.
İnsanı çok farklı. <laughs> Yani o yüzden Adana'da canım sıkılmaz.
<laughs> Evet abi. Enteresan. Sıcaklardan.
Tabii tabii sıcaktan herhalde.
<laughs> Unutamadığınız bir maç var mı böyle?
Benim var.
Nedir senin?
3-0'dan 3-3 yapmıştık Beşiktaş maçında. Ben o maç çok sevinmiştim.
3-3.
Hasan Ali attı.
Evet. Hasan Ali frikik.
Bu iddiadan önce mi sonra mı senin?
Bu sonra. <laughs>
<laughs> 3-3.
Evet işte.
Senin var mı abi?
Her Fenerbahçeli'nin tabii klasik hatırası.
At.
O değil bence.
Değil.
4-3.
Antep maçı mı?
Hayır 3-0'dan 4-3. Antep de müthiş bir maç.
Galatasaray maçı.
Ama Galatasaray'ın üstü. Ben o zaman ortaokuldaydım. Yani Emir'in yaşındaydım o zaman. Ortaokulda küçük radyodan dinliyordum maçı. Gündüz maçıydı. İlk devre bitti 3-0. Teneffüs oldu. Bütün arkadaşlarım dalga geçiyor. İşte 3-0, 5 olacak, 10 olacak falan filan. Biz tabii çöktük. Yani o tür maçlar çünkü yani senede bir kere filan olan maçlardı. Hazırlanırdık yani. Günler öncesinden ruhumuza girerdi maç. Ve 3-0 olması ilk yarıda müthiş bir üzüntüydü benim için. Ha bir tane arkadaşım vardı. Ulan dedi dönecek bu maç be dedi. Dönecek göreceksiniz dedi siz falan. Benim tabii çok da umudum yok filan 3-0 oldu. Ders başladı. Alttan da radyo hafif açık yani. Kulaklık falan da yok yani. Derste yani dinliyorum. Böyle kötü bir örnek olmasın da çocuklara ama anlatmak istedim yani. Sonra bayağı 10-15 dakika falan oldu. Gol sesi yok yani. Hatırlıyorum o ya 60'larda falan herhalde gol gelmişti yani ilk gol.
Aynen. O dakikalarda geldi.
Ondan sonra kapattım falan. Umudum da kesildi. Ondan sonra bir dayanamadım. Sonlara doğru filan biraz daha açtım. Baktım 3-2 falan maç yani. Oğlum 3-2 olmuş maç falan. Ondan sonra bir gol sesi daha. 3-3 falan. Ben dedim hocam artık ben gidiyorum. Ben maç dinleyeceğim yani. Anladın mı artık? Çünkü dayanamıyorsun. 3-3 olmuş.
Son dakikalar.
Son dakika bir 4-3 oldu var ya. Yani öyle bir sevinç yok yani. Antep maçı da yalnız yani. O hiç tanımayan birini izlet oturur ağlar yani.
Evet, efsaneler arasında girecek maçlar. Senin var mı?
Benim geçen sene oldu Crespo.
Geçen sene taze.
Evet.
Crespo attı. Ben zaten
Sen de kendini yere attın.
evet yani
Evet, yavaş yavaş süremiz doluyor. Programımızın sonuna geliyoruz. Ben Kılıç ailesine çok teşekkür ediyorum. Buraya geldiniz. Beni mutlu ettiniz. Seyircilerimizle beraber bugün böyle konuk olduk. Bulundukları yerlere. <laughs>
<laughs> Aynen.
Sizin söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben çok teşekkür ederim nazik davetin için. Güzel, keyifli bir sohbet oldu. Benim için de ilk defa, ilk oluşu da güzel. Çocuklarımla ilk defa böyle bir programa katıldım.
Harika.
Bir anı olsun istedim. O da en anlamlı yerde Fenerbahçe'nin yuvasında olsun istedik. O da çok güzel oldu bizim için açıkçası. Çok sağ ol. İnşallah bundan sonra da çok keyifli, güzel programlarına devam edersin. Biz de seni keyifle izleriz.
İnşallah. Çocuklar, sizin söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Benim yok.
biz de çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler davetiniz için.
Arkadaşlara selam falan bir şeyler var mı?
Evet, arkadaşlarına söyle.
Ben
Selam söyleyeyim bak.
Buradan iddiayı bana söyleyen arkadaşıma selam söylüyorum.
Selam söylüyorsun sen.
de Ömer Selimoğlu'na selam söylüyorum.
Ve az kişiye yani böyle.
Arkadaş. Evet.
Fazla kişi. <laughs> Ben de bu güzel anının içinde olduğum için kendimi özel hissettim, mutlu oldum. İnşallah bundan sonra yine görüşürüz. Bir araya geliriz.
İnşallah her zaman.
İşlerinize, kariyerinize başarılar diliyorum ben. Reytinginiz bol olsun inşallah. Çocuklar, size de çok güzel bir eğitim hayatı diliyorum. Size
Çok teşekkür.
Teşekkürler.
güveniyoruz. Fenerbahçe'yi kovalıyoruz. Bırakmıyoruz, tamam mı?
Evet, tamam.
Tamam.
Evet efendim. Fenerbahçe TV'nin değerli izleyicileri, Yakın Markaj bu haftada sona erdi. Çok keyifli bir sohbet oldu. Bakalım haftaya konuğumuz kim olacak? Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın efendim.